Seçim Adası programı bugün Kuşadası halkına nasıl bir belediye başkanı görmek istersiniz diye sormaya geldi. Bakalım bize neler söyleyecekler. Hadi gelin birlikte öğrenelim. Kuşadası'nda nasıl bir belediye başkanı görmek istersiniz?
Şu andakini görmek isterim. Tek sebebi benim için bu sokak hayvanlarına gereken ilgiyi göstermesi. Bu yüzden o artı bir de çevreyi de düzenliyor. Fakir fukaraya da bakıyor. Bu öncekilere göre daha iyi.
Çalışkan, dürüst, yemeyen.
Dürüst, çalmayan, yemeyen, halkı düşünen, halkın isteklerine kulak veren.
Şehirle ilgilenmesi gerekiyor. İnsanların sorunlarını dinlemesi gerekiyor, yapması gerekiyor. Doğru olan budur yani.
Vallahi vazifesini yapacak olan birisi gelsin.
Hizmet getiren, hizmet yapabilen.
Böyle süse püse değil de altyapıya önem versin, onu istiyorum.
Halkına hizmet eden, halkın sorunlarıyla ilgilenen, ondan sonra burası emekliler kenti. Şu oturduğumuz yerdeki yerlerde fiyatlar düşürmelerini istiyoruz. Yani piyasadan düşmesi lazım. Mesela çay dışarıda 10 liraysa burada da en azından 4-5 liraya falan düşmesi lazım ki insanlar gelip rahat oturabilsin. Gidip bir yerde yiyip içemiyorlar. Her şey çok pahalı.
Yakışıklı.
Medeni yaşamı uygulayacak olan bir belediye başkanı istiyoruz.
Peki sevgili Kuşadası halkı, siz nasıl bir belediye başkanı görmek istersiniz? Hadi yorumlarda buluşalım.